Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile makine öğrenmesi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda temel bileşen analizi yapısına teorik olarak bir giriş yapmıştık. O noktada öz nitelik, özdeğer ve öz vektör kavramlarını da öğrenmiş olduk. Biliyorsunuz hem istatistiksel yapı olsun hem makine öğrenmesi yapısı olsun her bir konunun arkasında bir matematiksel form dönüyor arkadaşlar. Bu matematiksel yapı üzerinde aslında biz bir şeyleri makine üzerinden anlamlandırmaya çalışıyoruz. Şimdi temel bileşen analizinin ana konusu elimizdeki çok fazla olan bağımsız değişken yapılarını indirgemek, biliyorsunuz bunu daha önce de söylemiştim. Bunun için ise özdeğer ve özvektör kavramlarını kullanıyor ama bir matris yapısının özdeğer ve özvektörleri nasıl bulunuyor? Yani matematiksel olarak nasıl bulunuyor? İsterseniz biraz da ondan bahsedelim. Bu video tamamen bir teorik yapı üzerinde anlatılacak bir video arkadaşlar. Tamamen bir lineer cebir yapısı kullanacağız. E, o yüzden hocam bana teorik kısmı e, önemli değil diyorsanız bu videoyu da pas geçebilirsiniz arkadaşlar. Peki. Şimdi bir e, matris oluşturalım kendimize öncelikle. Şöyle bir A matrisi oluşturalım. A matrisi üçe üçlük bir kare matris yapısında olsun. Bu iki, bir, sıfır, sıfır, iki, sıfır ve sıfır, sıfır, iki şeklinde üç çarpı üçlük bir matris yapısı olsun. Şimdi biz özdeğer ve özvektörle ilgili bir matematiksel form yazmıştık hatırlarsanız. O form yapısı bizlere ne söylüyordu arkadaşlar? Bir A matrisini şöyle bir A matrisini bir vektörle çarptığımızda eşittir bir skalerin aynı vektörle çarpımı şeklinde parçalanabilecek bir form yapısında gösterebiliyorsak biz özdeğer olan lambdayı ve özvektör olan x vektörünü artık tespit edebiliriz. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Öncelikle bu form üzerinde bir dönüşüm yapmamız gerekiyor. Dönüşüm demeyelim de bir e, değişiklik yapmamız gerekiyor aslında. E, bu eşitliği mesela buradaki lambda çarpı x vektörü yapısını eşitliğin sol tarafına atarak başlayabiliriz. Şimdi bu durumda ax eksi lambda x eşittir sıfır yapısını tespit edebiliriz. Şimdi bu noktada da ortak olan bir x vektörümüz var. Bunu da yine bir parantezle gösterebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu durumda a eksi lambda çarpı i, bu i'nin ne olduğunu birazdan anlatacağım. Çarpı x vektörü eşittir sıfır. Şimdi Herhangi bir değerin biz artık skaler olduğunu, tek boyutlu matrisin vektör olduğunu ve çok boyutlu matris yapısının da biz bir matris yapısı olduğunu öğrendik. Şimdi buradaki I yapısı aslında yapının aynı boyutta bir matris oluşturabilmesi için, yani işlemlerimizi gerçekleştirebilmek adına sonuçta A matrisi üç çarpı üçlük bir matris ise bir fark matrisi alabilmemiz içinse karşılığında, yani çıkarabileceğimiz değerin de üç çarpı üç cinsinden bir matris yapısı olması gerekir. İşte bu noktada biz I dediğimiz birim matris adı altında bir yapı kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Birim matris yapısı şöyle gösterelim. Bir köşegen yapıları ve bir de diğer yapılardan oluşur. Köşegen yapıları her zaman bir değeridir arkadaşlar. Geriye kalanların tamamı ise sıfır değerinden oluşan bir matris yapısıdır. Sonuçta biz x vektörünü bu matrisle çarptığımızda üçe üçlük bir değer ortaya çıkarabilmek adı altında, pardon lambdayı çarptığımızda üçe üçlük bir yapıyı ortaya çıkarabilmemiz adı altında birim matrisi kullanmak durumundayız arkadaşlar. Wikipedia tanımına baktığınızda da yine birim matris, lineer cebirde n boyutlu birim matris, ana köşegenleri birden ve diğer elemanları sıfırdan oluşan n çarpı n, yani aslında bir kare matris olduğunu bizlere söylüyor. Bu noktada örneğin işte bir bir değeri veya bir, bir, sıfır, sıfır olan iki çarpı ikilik bir birim matris, üç çarpı üçlük bir birim matris, işte dört çarpı dört şeklinde n çarpı n şekline dönüşebilecek kadar birim matris yapısı üretebiliyoruz arkadaşlar. Peki birim matris yapısını da anladıysak biz bu form üzerinden nasıl özdeğer ve özvektörlere gidebiliriz? Biraz da buna bakalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle yapmamız gereken işlem buradaki lambda dediğimiz öz değeri tespit edebilmek. Daha sonra bu değeri tespit ettikten sonra biz bir öz vektör ortaya çıkartmaya çalışacağız. Yani ilk önceliğimiz buradaki lambda değeri olan öz değeri tespit edebilmek. Bunun yapı, bu yapıyı nasıl kullanacağız peki? Bu durumda arkadaşlar determinant yapısını kullanmamız gerekiyor. Yani determinant dedikten sonra A eksi lambda çarpı birim matris yapısını sıfıra eşitlediğimizde biz buradaki lambda değerini bulmaya çalışacağız. Buradaki lambda değerini bulduktan sonra tekrar ana form yapısına dönüp buradan da x vektörünü ortaya çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Sonuçta lambda bizim bir öz değerimiz. Şöyle yazalım, bir öz değerimiz. X vektörü ise bizim artık öz vektör değerimiz.
Önceliğimiz buradaki lambda değerini bulabilmek ve bu değeri de arkadaşlar determinant yapısını kullanarak bu şekilde bulabiliyoruz. Şimdi ikinci sayfaya geçelim isterseniz yapımızı yavaş yavaş oluşturalım. Şimdi A eksi lambda çarpı I şöyle yazdığımızda artık buradaki değer, çizgiler bir mutlak değer değil, bir determinant gösterimidir arkadaşlar. Determinant gösterimidir. Eşittir dedikten sonra determinant alacağımız yapıyı buraya yazmamız gerekiyor. Öncelikle A matrisi. A matrisimiz neydi? iki, bir, sıfır ile başlayıp sıfır, sıfır, iki ile biten üç çarpı üç cinsinden bir matris yapısı. O yüzden hemen matrisimizi direkt ilk olarak A matrisimizi yazalım. iki, bir, sıfır, sıfır, iki, sıfır, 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 iki şeklinde matrisimizi düzenledik. Eksi dedikten sonra lambda çarpı birim matris. Birim matris ise yine aynı farkı alabilmek adı altında üç çarpı üçlük bir birim matrise ihtiyacımız var. Birim matris yapısının köşegenlerinin bir olduğunu artık biliyoruz. Bu durumda sıfır, bir, sıfır ve sıfır, sıfır, bir şeklinde bu noktada matris hesabımızı yapabiliriz. Şimdi ilk önce parantezin içerisine bir bakalım. Lambdayı bir dağıtalım arkadaşlar. Şimdi bu durumda öncelikle A matrisimizi tekrardan yazalım. iki, bir, sıfır, sıfır, iki, sıfır, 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 iki matrisimizi yazdık. Eksi dedikten sonra lambda yapılarını her bir değer için sonuçta bir skaler bu. Skalerle matrisi çarptığımızda her bir değer için bu işlemi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Lambda çarpı bir dediğimizde burasının artık lambda olduğunu biliyoruz. Geri kalanları zaten sıfırla çarpım olduğu için sıfır değeri. İkinci satıra geldiğimizde sıfır, lambda, sıfır, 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 lambda değerine gelmiş oluyoruz. Şimdi artık elimizde iki tane üç çarpı üçlük matrisimiz var ve bunların farkını alabiliriz. Fark matrisini aldığımızda ikiden lambda çıkarsa iki eksi lambda değerine ulaşırız arkadaşlar. bir eksi sıfırdan burasının bir, burasının da artık sıfır olduğunu biliyoruz. sıfır eksi sıfır, sıfır, yine iki eksi lambdadan buranın iki eksi lambda olduğunu biliyoruz. Burası da sıfır, yine sıfır, sıfır, iki eksi lambda değerine gelmiş olduk arkadaşlar. Şimdi bu değerin biz determinantını almamız gerekiyor artık. Yani şu köşegen yapılarını bir kaldıralım. Bunu artık determinantını almamız gerekiyor ve bunu sıfıra eşitleyip lambda değerine ulaşmamız gerekiyor. Şimdi burada determinant nasıl alınır konusuna girmeyeceğim arkadaşlar. Bununla ilgili zaten hazır internet siteleri de var. E, zaten bizim konumuz da değil bu. Yani biz Python'da kendisi bu işlemleri gerçekleştirecek ama biz arkada dönen bu lineer cebir formunu düzenlemeye, anlatmaya, öğrenmeye çalışıyoruz aslında.
Şimdi şuraya gelelim. Matris hesaplayıcısı diye internete yazarsanız zaten çıkacaktır arkadaşlar. Bir determinant işlemi yapacağız. Ve determinant işleminde de iki eksi lambda ile başlayıp yine iki eksi lambda ile biten bu matris yapısını yazmamız gerekiyor. Şimdi lambda işareti yerine x işareti de kullanabilirsiniz bu durumda. Sıkıntı yok. iki eksi x bir sıfır sıfır iki eksi x sıfır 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 iki eksi şöyle iki eksi sıfır. Matrisimiz tamamen bu şekilde. Burada bulduğumuz matris. Bunun determinantını şimdi şuradan alalım arkadaşlar. Determinant bul dediğimizde eksi x küp artı altı x kare eksi on iki x artı sekiz şeklinde bir fonksiyon yapı ortaya çıkmaktadır. Bu durumda aslında bu yapı bizlere iki eksi x'in küpünün açılımıdır arkadaşlar. Bu matematiksel form yapısı. O yüzden biz de artık iki eksi x üzeri üç yerine x yerine biz lambda kullandığımız için buradaki form yapısını, yani determinantı bulunmuş halini şöyle aşağıya doğru yazalım isterseniz. iki eksi lambdanın üçüncü kuvveti eşittir sıfır olarak ortaya çıkmaktadır. Şimdi bu yapı içerisinde arkadaşlar biliyorsunuz e, lise matematiğinde mi gördük, ilkokulda mı gördük? E, hatta şunu da göstereyim. Burada aslında üç tane kökün olduğunu biliyoruz. üç tane kök yapısı buluyoruz ama buradaki kökler arkadaşlar tek bir kök olan iki kökü. E, o tarafı tam karıştırmayalım. Kafamız karışmasın. Bu değeri sıfır yapan lambda değerini biz artık lambda eşittir iki olarak tespit edebiliriz. Yani biz aslında öz değerimizi şöyle bulduk. Öz değerimizi bulduk. Aslında üç tane öz değer var. Çünkü üç tane kök var arkadaşlar. Üçü de aslında iki değerinde geliyor. O yüzden biz şimdilik bunu iki olarak alalım. Çok fazla kafamız karışmasın o konulara da girip arkadaşlar. Peki öz değerimizi bulduysak artık öz vektörümüzü de bulmamız gerekiyor. Şimdi bunun için şuradaki form yapısını kullanacağım arkadaşlar. İsterseniz şöyle bir üçüncü sayfa daha açalım. Rahat rahat ilerleyelim. Şimdi yapımız neydi bizim? Tekrardan şuraya yazalım isterseniz. Şöyle gel bakayım şöyle üçe doğru niye gelmedi? Heh. Çiz kısmına geldim. Şöyle bir paranteze almıştık. A eksi lambda çarpı birim matris çarpı x vektörü eşittir sıfır. Yani şunun aynısını yazdık. Şimdi lambdayı biz iki değerini bulduk arkadaşlar. O yüzden burada iki değerini verip tekrardan bu işlemi gerçekleştirmemiz gerekiyor ki x vektörünü ortaya çıkartabilelim. Şimdi A yapısını burayı düzenlersek ne oluyor arkadaşlar aslında? Öncelikle A eksi iki çarpı birim matrisi bir tespit edelim. Daha sonra da bunu x vektörüyle çarpmamız gerekecek.
A matrisimizin yapısı neydi arkadaşlar? iki, bir, sıfır, sıfır, iki, sıfır, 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 iki yapısıyla A matrisimizi yazdık. Eksi iki çarpı birim matris ise bu durumda iki, sıfır, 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 iki, sıfır, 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 iki değerine ulaşıyoruz. Bunun sonucuna geldiğimizde ikiden iki çıktı sıfır, burası bir olur, sıfır olur, sıfır, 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 sıfır. Yani aslında şu parantez içerisindeki yapıyı bulduğumuz iki özdeğeri yapısıyla oluşturmuş olduk. O zaman artık çarpma işlemine geçiyoruz. Ne ile? Bir özvektörle çarpacağız arkadaşlar. Bilmediğimiz bir özvektör. Onu bulmaya çalışıyoruz zaten. O yüzden geldim şöyle sıfır, bir, sıfır, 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 yine sıfır, sıfır, sıfır değerlerini getirdik. Daha sonra çarpı dedikten sonra bir vektörle bunu çarpmam gerekiyor. Bu artık benim için arkadaşlar öz vektör dediğim kavram. Burada x bir olsun, burada x iki olsun, burada da x üç değeri olsun arkadaşlar. Ve eşittir dedikten sonra sıfır eşitleyeceğimden dolayı aslında bir de sıfır vektörünü bu noktada yazmam gerekiyor. Şöyle sıfırda yazalım. Şimdi çarpma işlemini nasıl yapacağız arkadaşlar? Öncelikle burayla şu şekilde bir çarpacağız. Yani burası ne olacak? sıfır çarpı x bir artı bir çarpı x iki artı sıfır çarpı x üç şeklinde ilerlememiz gerekiyor. O zaman şöyle bir hemen yazalım. sıfır çarpı x bir eşittir sıfır artı bir çarpı x iki, x iki artı sıfır çarpı x üç sıfır. Yani birinci eleman olarak burası x iki değerine geliyor arkadaşlar. Diğer değerlerin tamamı sıfır olduğu için aslında her birini sıfırla çarpıp toplandığı zaman bu noktada da sıfır sıfır değerlerine ulaşabiliyoruz. Eşittir dedikten sonra sıfır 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 değerine geldik. Şimdi burada diğer değerler sıfır olduğu için arkadaşlar bizim şu anda tek bildiğimiz şey x iki değerinin sıfır olması. Bir kere bunu buraya x iki eşittir sıfır olarak yazıyoruz. Şimdi buranın da kendi içerisinde bir çözüm yapısı var ama mesela değişken vesaire atanıyor. O yüzden çok o konulara da tekrardan girmeyeceğim. O zaman vektör yapısını, yani bizim şu x bir, x iki ve x üç vektör yapısını tekrardan şuraya yazalım. Geldim şöyle vektör yapısını yazıyorum. Öncelikle elimde bir x bir var. x ikinin artık sıfır olduğunu biliyorum. Ve bir de bu noktada x üç değeri var arkadaşlar. Ve bu da aslında benim aradığım öz vektör yapısı. Ama biz yapının x bir ve x üç değerlerin değerlerini bulamadık.
Bu durumda yine bir parçalama işlemini yapmamız gerekiyor. x bir ve x üçün parantezlerini alıp iki tane özvektör yapısını ortaya çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada da yine x bir çarpı x birin bu vektöre parantezini alırsak bu durumda yukarısı bir olacak, burası sıfır olacak ve burası da yine sıfır olacak arkadaşlar. Çünkü x bir çarpı bir x biri bana getirmesi gerekiyor. Artı dedikten sonra aynı işlemi x üç için de yapmam gerekiyor. x üç çarpı dedikten sonra bu durumda da sıfır, sıfır, bir değerine gelmem gerekiyor ki burada x üçü yakalayabilirim arkadaşlar. Yani lambda eşittir iki öz değerine göre iki yapıda bir öz vektör yapısını ortaya çıkartmış olduk arkadaşlar. Yine aynı mantıkla burada hazır bir şekilde özdeğer ve özvektörleri hesaplayan yapılar da yine mevcut arkadaşlar. Burada yine deneyebilirsiniz. Biz ne arıyoruz aslında? Ne yaptık? A matrisinin, yani ilk oluşturduğumuz A matrisinin özdeğer ve özvektörlerini bulmaya çalıştık. Burada yine o zaman A matrisimizi yazalım. iki, bir, sıfır, sıfır, iki, sıfır, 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 iki değerini yazdık. Burada bul tuşuna bastığınızda burası bakın eşlenik değer ve özvektör bulma yapısı arkadaşlar. Buraya yine bula tıkladığınızda kendisi bunu hesaplayacak. Bakın birinci değer yapısı için lambdayı iki buldu. Buraya lambda bir dedi. Şimdi sonuçta biz ne dedik? Aslında üç tane lambda değerimiz var. Bakın şöyle aşağıya doğru indik. Lambda iki, yani o fonksiyonun ikinci kökünü de yine iki şeklinde buldu. Şöyle geldik, kökü biz nerede bulmuştuk? Fonksiyonel yapıyı. Ha, şuranın açılımını yine bakın x lambda iki için de iki buldu. Ve yine üçüncü değer içinse yine burada iki değerini buldu arkadaşlar. Parçalama yapısına geldiğimizde bakın ne yaptı aslında? Yine x bir, sıfır ve x üç değerlerini buldu bizim yaptığımız gibi ve yine bunu parçalayarak yapıyı x bir çarpı bir sıfır sıfır artı x üç çarpı sıfır sıfır bire getirmiş oldu. Şimdi burası tamamen bizim için bir matematiksel bir form, lineer cebir formu. Dediğim gibi çok bilmenize gerek var mı? Bu işin teorik kısmıyla ilgilenmiyorsanız çok bilmenize gerek yok ama bir matris yapısının özdeğer ve özvektör yapıları aşağı yukarı bu sistematik içerisinde çözümlenmeye ve bulunmaya çalışılır arkadaşlar. Peki makine öğrenmesi bu matrisi e, nereden buluyor? Yani bu, biz uydurduk sonuçta bir A matrisi. E, makine öğrenmesi bu matrisi nasıl uyduruyor? Şimdi biz bu yapıda neden temel bileşen analizi kullanıyoruz? Hatta şunu da şöyle bir tane daha açalım. Bağımsız değişkenlerimizi indirgemek için yapıyoruz. Biz ne dedik? Her bir bağımsız değişken yapımız aslında model içerisine bir vektörel yapı ile girer arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bir vektörel yapı ile girer.
Bunun üzerinden bir matris çıkarmaya çalışır. İşte o matris arkadaşlar kovaryans matrisi dediğimiz daha önce veri analizi kısmında öğrendiğimiz matris yapısı. Şimdi biz kovaryans formülünü nasıl öğrenmiştik? Her bir x gözlem değeri için az şunu da anlatayım. X ve Y arasında bir kovaryans bulmak istiyorsak her bir x gözlemi o x'in ortalamasından çıkartır, çarpı ikinci kovaryansını bulmak istediğimiz değer yine aynı mantıkla ortalamalarından çıkartılır. Birbiriyle çarpılıp toplanır ve n eksi bire bölünerek iki değişken arasındaki kovaryans yapısı tespit edilir ve bu da bizi arkadaşlar bir kovaryans matrisine götürür. Şöyle var mı kovaryans matrisi? Bakın şöyle zaten söylemiştik. Köşegenleri yine varyans olacak şekilde kovaryans matrisinin nasıl ortaya çıkartıldığının matematiğini de sizlere anlatmaya çalışmıştık. Şimdi yine aynı mantık çerçevesinde ama artık işlemler vektörel olarak geliyor. Çünkü artık boyutumuz yüksek. Yüksek boyutta bir vektör üzerinde işlem yapmamız gerekiyor. Bu durumda bizlere ne gerekiyor aslında? Şöyle tekrardan e, formülü nereye bıraktık? E, formülü bulmaya çalışıyorum. Biraz önceki. Nerede kovaryans formülü? Tamam, şuradakini kullanabiliriz yine. Ne yapıyorduk? Her bir gözlem değerini ortalamadan çıkartıyorduk. Şimdi o zaman bize bir ortalama gerekiyor. Ortalama yapısı ise arkadaşlar artık vektörün ortalaması oluyor. Bir vektör ortalaması ortaya çıkar her bir gözlem değerin üzerinden hesaplanarak. Daha sonra buradaki gibi vektörel bir çarpım yapılır ve bunu da yine n veya simple'la çalışıyorsanız, örneklemle çalışıyorsanız n eksi bire bölerek kovaryansları bulabilirsiniz. Şimdi burada da arkadaşlar şöyle gösterelim. Yapıdaki e, e, kovaryans yapısındaki vektörel yapı aslında bu şekilde. Elimizdeki x yapısını bunun transpozuyla çarptıktan sonra zaten bu bir toplam işlemi olur. Eğer matrisleri birbirlerinin zıttıyla yani transpozuyla çarparsanız bunun bir toplam yani bir sigma yapısı olduğunu göreceksiniz. Buradaki sigma yapısını o yüzden buraya yazmıyoruz. Ve bunu da yine bir bölü n'e yapısına veya bir bölü n eksi bir yapısına bölerseniz kovaryans matrisi yapısını ortaya çıkartıyor. İşte Python arka planda yaptığı bu kovaryans matrisini bütün değişkenler için tek bir matris için topluyor ve bu matris üzerinden arkadaşlar bizim buraya uydurduğumuz A matrisi gibi yapıyı ortaya çıkartıyor ve bunun üzerinden özdeğer ve öz vektörleri hesaplıyor arkadaşlar. Ee, genel olarak matematiksel yapı bu şekilde. Bir sonraki videoda da örnek üzerinden bir ko- kovaryans matrisini kullanarak nasıl özvektör ve özdeğer olarak ayrım, ayrıştırıyor ve bu bize temel bileşen analizinde nasıl bir fayda sağlıyor, bunu yine birlikte görmeye çalışacağız arkadaşlar.
Ee, video biraz uzun mu oldu bilmiyorum ama o zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.